Keyifler yerindedir. Bugün de sizlerle Tron Ares filminin spoilerlı incelemesiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz 10 Ekim Cuma günü vizyona giren Tron Ares'i Disney Türkiye'nin davetiyle çok güzel bir galada izleme şansına sahip olmuştum. Benim filmle ilgili görüşlerim şunlar arkadaşlar. Filmle ilgili dikkat etmeniz gereken size birkaç detay vereceğim. Özellikle filmi mutlaka ama mutlaka IMAX formatı bir sinema salonunda izlemenizi tercih ediyorum ki o güzel görselliğin tadına varabilin diye. İkinci dikkat etmeniz gereken özelliklerden bir tanesi de tabii ki ses sisteminin çok iyi olduğu bir sinema salonunda bu deneyimi tatmanızı istiyorum. Film sizi direkt aksiyonun içine alıyor arkadaşlar. Çok güzel bir görsel şölen vaat ediyor ve tabii ki başrolünde artık bir marka isim olan Jared Leto aynı anda filmin yapımcılığında da kendisi yer alıyor arkadaşlar. İlerleyen yaşına rağmen çok güzel aksiyon sahnelerinde kendisini izleme şansına vakıf oluyoruz. Bir diğer dikkat etmek istediğim detay ise şu: yeni karakterler filme alınmış fakat şöyle, Tron Ares filminde 2010 yılında çekilen Tron Efsanesi filmine aslında bir atıfta bulunulmuyor. Hatta tam aksine oradaki karakterlerden maalesef ki hiçbirini göremiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki orada aslında Jeff Bridges'ın oynamış olduğu karakterin, yani Tron'un yaratıcısının oğlunu aslında biz Sam Flynn'i görmek istiyoruz ama Sam Flynn'i maalesef filmde göremiyoruz arkadaşlar. Bunun yerine o filmden tamamen bağımsız bir Tron evreni çizilmek istenmiş. Şurada benim dikkat etmek istediğim bir nokta var. Filmde artık yapay zekalar 3D yazıcıya benzer bir cihazla dünyaya getirilebiliyor. Fakat bunlar sadece 29 dakikalığına gerçek dünyada kalabiliyor ve sonrasında maalesef bunlar kendilerini imha ediyorlar. Acaba bu bir açık olabilir mi? Çünkü aynı şekilde 3D yazıcıya benzer bir cihazla biz, yani insanoğlu Tron evrenine transfer olabiliyor ve orada uzun bir zaman dilimi geçirebiliyor. Burada ben filmin birazcık açığını yakaladım. Bir de filmin süresini ben birazcık uzun buldum arkadaşlar. Normalde 1,5 saat olabilirmiş. 2 saate yakın bir süresi var filmin. Ama tabii ki çok aksiyonlu olduğu için ve sizi sıkmayan bir aksiyon, temposu hiç düşmeyen bir film olduğu için o zamanı çok fazla anlamıyorsunuz.
Bir de tabii ki Jeff Bridges var filmde. Çok güzel bir easter egg'i var. Kendisini birinci filme, yani 1980'lerde çekilen ilk filme çok güzel bir atıfta bulunulmuş. Onu da söylemek istiyorum buradan arkadaşlar. Buradan şunu anlıyoruz ki Jared Leto'nun, yani filmin sonlarına doğru Jared Leto artık bir yapay zeka değil, bir kod var arkadaşlar. Kalıcılık kodu. O kodu ele geçiriyor ve artık Jared Leto bir yapay zeka değil, bir insanoğlu oluyor. Aslında burada bir Pinokyo göndermesi var tabii ki filmde. Orada da çok küçük bir atıfta bulunulmuş Pinokyo hikayesine. Filmin sonundan, yani bitişinden biz anlıyoruz ki buradan filmin devam serisi gelecek ve tabii ki Jared Leto'nun başrolde olduğu bir belki devam serisi gelecek. Ve tabii ki benim ayrıca bir parantez açmak istediğim konu da şu arkadaşlar. Bu benim tabii ki şahsi fikrim. Bir spin-off diziyle Tron evreni genişletilebilir. Bir dijital mecrada yayınlanabilir ve bu Tron evreni genişleyerek, biliyorsunuz artık sinematik evrenler var. Yani bir sürü Marvel gibi, DC gibi, Kong, King Kong evreni gibi, Star Wars gibi evrenler biliyorsunuz. Yüzüklerin Efendisi gibi. Artık spin-off dizilerle birçok film evreni genişletilebiliyor. Bence Tron evreni de genişletilebilir. Çok da hoş olur, çok da güzel olur diye düşünüyorum. Siz acaba bu konuda bana katılır mısınız? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Sizin için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.